Herkese merhaba. Bugünkü kanalımızda genel kültür başlığı adı altında daha önce de sunduğumuz kralların sebzesi, kuşkonmaz, besin değeri, ne gibi faydaları olduğu, nasıl ekildiği gibi genel kültürde bir konu başlığımızda bir konu sunmuştuk. Bugün de güzel bir genel kültür adına bizi, hepimizi, ülkemizi ilgilendiren güzel bir konu seçtim. Bu da CittaSlow konusu, ikinci konumuz diyerek Cittaslow'dan biraz bahsedelim. Logodan da göründüğü üzere CittaSlow 1999 yılında İtalya'da kurulmuş olan uluslararası bir belediyeler birliğidir. Kelimenin kökenine baktığımız zaman yavaş şehir, sakin şehir gibi anlamlar içermektedir. İtalya'nın dört küçük kentinin belediye başkanlarının önderliğinde kurulmuştur. Birliğe üye olmak isteyen kentlerin üye olabilmeleri için birliğin belirlediği kriterleri sağlamaları gerekmektedir. Bu da CittaSlow felsefesine uygunluk kelimesi anlamını taşıyor. Birlik kurulduğu zaman 59 olan bu kriter 2013 yılında Uluslararası Bilim Komitesi tarafından 70'e bu kriter çıkarılmıştır 59'dan. Üyelik konusuna girdiğimiz zaman ise üye olmak isteyenler 7 tane kriterde proje geliştirmeleri ve bu geliştirdikleri projelerin kriterlerini gerçekleştirmeleri gerekmektedir. Bir kentin CittaSlow olabilmesi için nüfusunun 50 binin altında bulunması, birliğe sunduğu başvuru dosyası üzerinden yapılan değerlendirmeler neticesinde aldığı puanlarda ise alt başlıkları şu şekildedir. 1. Çevre politikaları, 2. Altyapı politikaları, 3. Kentsel yaşam kalitesi politikaları, 4. Tarım, turizm, esnaf ve sanatkarlara dair politikalar, 5. Misafirperverlik, farkındalık ve eğitim için planlar, 6. Sosyal uyum, 7. Ortaklıklar şeklinde alt başlıkları ve alması gereken puanlama sistemi ekranda görünüyor. CittaSlow amacı, hareketin kuruluş amacı kentlerin kendi kimliklerine sahip çıkarak küreselleşme sonucu ortaya çıkan kentlerin birbirine benzemesi, ne aynılaşmasının önüne geçilmesi. Amaç aslında bu. Birbirine benzemeyen kentler, aynı olmayan kentler için kurulmuş bir kuruluş amacı var. Kentlerin yönetilirken yerel yemeklerine, yöresel mimarisine, geleneklerine ve göreneklerine, zanaatlarına, esnafına sahip çıkılması ve desteklenmesi birliğin üye kentler için ortaya koyduğu kriterler vasıtasıyla sağlanmaya çalışılmaktadır der.
Ülkeler bazlı dünya haritasına baktığımızda hangi ülkeler hangi şehirleriyle CittaSlow olabilmiş? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Ardından kendi ülkemizde nereler CittaSlow olmuş, en son neresi olmuş, ilk neresi olmuş gibi kısaca konu başlığından da bahsedip genel kültürün ikinci konusunun sunumunu burada tamamlayacağım. Amerika'daki sakin şehirler Kaliforniya ve eyaletleri, şehirleri görünüyor. Almanya'daki sakin şehirler yine ekranda görünüyor. 10 tane. Avustralya'da yine 3 tane. Avusturya'da 3 tane. Belçika'da 4 tane. Ekran görüntüsünü alıp daha detaylı arama motorundan arayabilirsiniz. Birleşik Krallık'ta 8 tane, Fransa'da 2, Danimarka'da 1, Finlandiya'da 1 tane. Güney Afrika'da bile sakin şehir varmış, 1 tane. Güney Kore'de 6 tane, Hollanda'daki sakin şehirler 3 tane. İspanya'da yine 6 tane, İsveç'te 1 tane. Zaten konunun özü İtalya'dan da çıktığı için ekranda yerleri görünüyor. Siz sayısını detaylı arayıp bakabilirsiniz. Kanada'daki 2 tane, Kuzey Kıbrıs'ta 5 tane, Norveç'te 3, Polonya'da 6, Portekiz 5, Yeni Zelanda 1 tane ve ülkemizdekiler de ekranda. Ülkemizdeki sakin şehirleri ekranda gördükten sonra kurulduğu ilk yıllarda İtalyan kentleri arasında yaygınlaşan hareket günümüzde 28 ülkede 182 üyeye sahiptir. Dünyanın ilk ve tek CittaSlow metropolü 2021 yılında İzmir'de olmuştur diyor. Ekranda görünüyor. Dünyanın ilk CittaSlow metropolü İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı CittaSlow metropol unvanına kavuşturma hedefi başarıya ulaştı diyor. Metropol pilot kenti ilan edildi. Başkan Soyer, kentin fiziksel yapısını değiştirmeyi değil topluma da dokuma içeren uzun bir yolculuk diye mesajını da iletmiş. Kıbrıs'taki Cittaslo'lara baktığımız zaman Gazi Magusa ilçesinde yer alan Geçitkale İncirli Mağarası, toplam nüfusu ekranda görünüyor. 2011 yılındaki sayımdan aldım. İncirli Mağarası'nın bilgileri ekranda görünüyor. Karnabahar oluşumuyla kaya oluşumu dikkatleri çekiyor. Lefke Bucağı'nın toplam nüfusu yine 50 binin altında, 11 bin civarı 2011 sayımı. 2015 yılında CittaSlow unvanı kazanmış. İlçede zeytin, narenciye, hurma ve çeşitlerinin hasadı yapılmaktadır. Aynı zamanda Kıbrıs muflon endemik türlere ev sahipliği yapar diyor. Yeşilırmak Taşı, Lefke Su Kemerleri, Soli Antik Kenti, Kırmızı Liman, Vuni Sarayı kalıntıları ve Kıbrıs muflonu ekranda görünüyor.
Yeniboğaziçi Belediyesi'nin bir koordinasyonu var. Tatlısu Belediyesi'nin yine ekranda görünüyor. Kısaca Kıbrıs'tan da bahsettikten sonra 25 Ekim 2024 yılında Uluslararası Roma'da düzenlenen CittaSlow Uluslararası Koordinasyon Komitesi neticesinde Türkiye'nin en son CittaSlow şehri Antalya İbradı üyesi olmuştur. Benim de memleketim. Tarihi ve kültürel zenginliği, Toroslardaki serin yaylaları, Altınbeşik Mağarası ve tarihi düğmeli evleriyle dikkat çeken İbradı, sürdürülebilir turizm arayanlar için huzurlu bir rota sunuyor. Endemik bitki türleri, Eynif Ovası'nda özgürce dolaşan yılkı atları, üzüm ve balıyla ünlü bu ilçemiz doğayla iç içe bir deneyim vaat ediyor der. Gezinti amaçlı ve turizm amaçlı İbradı yapılan en son Serik bölgesinden açılan tüneliyle de ulaşım kolaylığı Antalya bölgesinden gelenler için kolaylık sunuyor. Yine geçiş hattı üzerinde kervan ve tarihi yollar var. Ormananın Eynif Ovası 90 bin dönümlük alanı ile bir doğa harikası. Bu bölge aynı anda tarihi yollara ve kervansaraylara da ev sahipliği yapmıştır der. Asırlar boyu kervanların geçiş noktası olan Eynif Ovası, Toros Dağları'nın bir yakasından diğer yakasına uzanan bir yolculuğun dinlenme durağıydı. Eynif Ovası'nda verdiği molaların adresi ise Selçuklu döneminden kalma 13. yüzyılda yapılan Tolhan'dı. Heybetli dağların içerisinden geçerek Eynif Ovası'na ulaşan kervanlar yolun yorgunluğunu bu Tolhan'da atarlardı der. 90 bin dönümlük ormanın Eynif Ovası bir doğa harikası. Aynı zamanda bu bölge tarihi yollara ve kervansaraylara da ev sahipliği yapmıştır. Adından da anlaşıldığı üzere bölgede bir Selçuklu döneminden kalma 13. yüzyıl Tolhan bulunmaktadır. Heybetli dağların arasında yer alan Eynif Ovası'nda bulunan kervanlar yolun yorgunluğunu Tolhan'da atarlardı der. Kalıntılarına günümüzde rastlanmaktadır. Arzu edenler İbradı'ya gelmeden önce Antalya bölgesinden gelenler yolun kenarında kalıntılarını bulabilirler. Bugün yıkık durumda olan handan geriye kalan tek şey çökmüş duvarlar ve zamanın meydan okuyan kemerler şeklinde. Yıkık duvarları ve yıkılmamak için direnen kemerlerle görkemli bir yapı hüviyetinden çok uzak olsa da yine de görülmeye değerdir şeklinde belediyenin kendi sitesinden alınmış ekran görüntüleri. Bölgede bir de yeraltı mağarası var. Altınbeşik sandarlarla ışıklandırılmış, turizme kazandırılmış Ürünlü Mahallesi, İbradı'nın Ürünlü Mahallesi'nde bulunan Türkiye'nin en büyük, dünyanın 3. büyük yeraltı gölüne sahip olan Altınbeşik Mağarası adını içindeki ilk katının orta kısmında bulunan ve içinde barındırdığı minerallerden dolayı sarı renkte doğal bir kaya bloğundan oluşan köprünün bir beşiğine benzetilmesinden alır. Sonrasında mağara girişin üst kısmında yer alan bölüme Altınbeşik Tepesi adı verilecektir. Ve bu vesileyle 1994 yılında da Milli Park ilan edilen bölge Altınbeşik Mağarası Milli Park olarak anılacaktır der. Türkiye'nin en büyük, dünyanın 3. büyük yeraltı gölüne sahip Altınbeşik Mağarası. Türkiye'nin sakin şehirlerinin haritası ekranda görünüyor. İsimlerini birazdan okuyacağım. Yine sakin şehirler haritası ülke haritasında boyalı olarak görünüyor. İlk CittaSlow olan yer İzmir Seferihisar, Aydın Yenipazar, Kırklareli Vize, Erzurum Uzundere, Artvin Şavşat, Tekirdağ Şarköy, İzmir Seferihisar, Karabük Safranbolu, Ordu Perşembe, Bolu Mudurnu, Muğla Köyceğiz, Şanlıurfa Halfeti, Erzincan Kemaliye, Ankara Güdül, Bursa İznik, Bolu Göynük, Çanakkale Gökçeada, Kastamonu Daday, Sinop Gerze, Isparta Yalvaç, İzmir Foça, Isparta yine Eğirdir, antalya Finike, Malatya Arapgir, Muğla Akyaka, Bitlis Ahlat şeklinde en son CittaSlow olarak da Antalya İbradı yerini almıştır. İlk CittaSlow olan yerimiz İzmir Seferihisar. Aynı zamanda 2021 yılında da ilk dünyanın metropol unvanını kazandığı için çok kıymetlidir İzmir. Bu anlamda son CittaSlow olan İbradı için de hem kendi memleketim olması adına hem de genel kültür olması adına Cittaslow kelime anlamını bile bilmeyen insanlar olabilir. Ama hem de bilgi amaçlı olması adına sunumu kanalımda çeşitlendirme adına genel kültür olarak tamamlanmıştır. Dünyanın 3. büyük yeraltı gölüne de sahip olması sebebiyle aynı zamanda düğmeli evleri de dikkat çektiği için gezilmeye değerdir. Bakalım fırsat buldukça siz değerli dinleyenlerden yolu düşen olursa hepinizi memleketimiz olan Antalya İbradı'ya bekleriz. Bölgenin zenginliklerinden de faydalanmanızı dileriz. Turizme de kazandırdıkları için ayrıca memleketimi teşekkürler sunuyorum. Sunumu burada tamamlıyorum. Bir dahaki genel kültür konusu ve konu başlığında buluşmak üzere. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.